Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere yeni gelen Hayalet Evrimi ile oynuyorum ve en iyi desteleri deniyoruz. İlk destemiz Pekka Köprü Spam tarzı bir deste. Bu arada Ruh İmparatoriçesi yerine siz Yaşlı Cadı koyabilirsiniz eğer oynamak istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Evet, Hayalet Evrimine sağlam bir para bayıldık. Yani hem deniyoruz hem oynuyoruz. Bakalım nasıl bir evrimmiş, güçlü müymüş vesaire. Bunu yorumlayacağız. Ben zaten hani çokça kez izledim Hayalet Evriminin nasıl bir şey olduğunu. Evet, rakipte de Valkür var bu arada. Valkür de evrimli hayalete anti. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videoda daha çok hayalet evrimini kullanabilir miyiz bilmiyorum. Ama biraz anlatalım. Bu hayalet evrimi ne yapar, ne iş yapar, hangi destelerde daha çok çalışır? Bunu size anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle tabii ki Pekka Köprü Spam. Çünkü niye? Hayalet kartı zaten evrimsiz formu bile çok güçlü bir karttır. Ve kartın amacı zaten baskı kurmak. Mesela şimdi soldan hayalet yollayacağım. Rakibin iksiri kalmadı. Hatta bakın 3 iksir daha kullandı. Topu da yanlış attı. Mesela burada zaten hayalet evrimi olsaydı rakibin kulesini %100 almıştık ama hayalet evrimimiz yok. Normal hali bile çok güzel çalışıyor. Yani bunu demek istedim. Ruh İmparatoriçesi'ni almam yani şöyle bir deneme hevesim var şu an. Hem çünkü 6 iksire havadan versiyonunu atabiliyorsunuz. Hem 3 iksire karadan. Bence tekrardan meta'ya girer. Mesela şimdi arkasına bırakacağım. Rakibin elinde Dart Goblin'i var. Bir de Valkür atacak ama hiçbir şey yapamayacak. Yani izleyin abi. Bak Goblinler atsa da biraz sonra bir şey olmaz. Yani çünkü Ruh İmparatoriçesi o kadar güçlü bir kart ki oradaki bütün kartları alıyor. Bak hiçbir şey atmıyorum. Görüyor musunuz? İlk destemiz buydu arkadaşlar. Yani bence deneyin bu desteği. Pişman olmazsınız. Tamam, şuna da zamanda bir minyonlar falan atalım. Bu video böyle biraz test aşamasında olacak. Önümüzdeki videolarda sıralamada deneriz de rakip de fena baskırıyor. Mesela bakın evrimli hayaleti attık. Abi hiçbir şey yapmadı, gördünüz mü? Çünkü niye? Evrimli Valkür direkt Kraliyet Hayaleti'ne anti, rakip de ne yapıyor? Yani evrimli Valkür meta'ya girebilir eğer evrimli hayalet çok oynanırsa. Çünkü gördüğünüz gibi bakın direkt kalkanıyla beraber hemen alıyor kartı. Bence bu yüzden oynanır diye düşünüyorum evrimli Valkür. Ama gene de arkadaşlar hayalet evrimi çok hızlı, çok seri bir kart. 3 iksire 2 tane yani döndürürsün abi bence. Hani şöyle söyleyeyim. 2x'te falan çok rahat döndürürüz. Neyse. Şimdi size diğer desteği göstereceğim. Evet. Lobimize dönelim.
Diğer destemiz Kraliyet Devi değil, Köstebek. Önce Köstebek'i deneyeceğim. Köstebek görmüş olduğunuz gibi Muhammed Light biraz önce bununla oynamış. Bugün de valla gelişi güzel konuşuyorum samimi bir şekilde. Köstebek destesinde evrimli hayalet ne iş yapıyor hocam? Şimdi arkadaşlar hayalet hem atak hem savunma hem tank. Aynı anda bu üç görevi görebiliyor. Hem de alan hasarı vuruyor. Güçlü bir kart bu yüzden. Rakip niye bir şey atmıyor? Oğlum maçı direkt salmayın ya. Umarım salmazsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatalım. Evrimli hayalet hangi kartlara çok çalışıyor biliyor musunuz? Yani bence kuleye ulaştığı zaman çalışacak. Yani kartlardan <laughs> ziyade. Şimdi bunu samimice söyleyeyim. Çünkü yani yanındaki işte o iki tane gardiyan tarzı şey var ya. Onun canı abi çok az yani. Hani iskeletle aynı. Şimdi iskeletle aynı olan bir kart, hadi bak görünmez olduğunda ve rakibin kulesine ulaştığında çalışabilir. Ama şimdi o ihtimal ne kadar yaşanacak? Yani soru bu. Bakın normal hayaleti attım. Bak kendisi bile vurmuyor şerefsiz. Başta vurmadı ya. Neyse. Şimdi biraz sakin kalalım. Ne yapacağını göreyim. Avcıya attı. Tamam. Bir köstebek atalım. Şuraya bir top. Rakip de ne kadar değişik atak yapıyor. Bakın arkadaşlar bir de hani şey videosu da çekeceğim. Bu 15.000 kupayla ilgili video da çekeceğim de. Abi baksanıza ben hayatımda bu kadar hani kolay maç görmedim yani. Şimdi bir evrimli hayaletle normal hayaleti bir kapıştıralım mı? Bakalım ne oluyor? Abi tak. Tamam. Gördünüz mü? Bak bu tarz durumlarda zaten yani şöyle söyleyeyim. Haydut, Pekka, Mini Pekka, işte karadan giden ve hani tek vuran kartları çok anti. Anladınız mı? Mesela dev iskelet. Hayalet bir tane vuracak abi. Yanındaki elemanlar temizleyecek. Bence bu yüzden güçlü. Ve şey olsaydı havadan indiğinde havadaki kartlara da hasar verseydi ayrı bir güçlü olurdu bu arada. O kadarını yapmamışlar. Evet. Şimdi savunalım. Bakın arkadaşlar. Bu arada bu tarz desteleri oynamak istiyorsanız defansif köstebek atmak zorundasınız çoğu zaman. Çünkü top tek bina kartı ve bazen yetmeyebiliyor. Mesela adam nasıl geliyor görüyor musun? İnsan gibi gelmiyor. Yani bu maçı da kazandık. Ben size diğer maçı aktarayım. Diğer desteği görelim. Ne yapıyor, ne ediyor.
Evet arkadaşlar, sıradaki destemiz bu Kraliyet Devi. Maç içinde anlatırım. Şimdi arkadaşlar Kraliyet Devi destesinde bence bu versiyon oynanılabilir. Yani hatta ben oynayacağım bu maçtan sonra, videodan sonra işte müsait olduğumda normal ranked gireceğim. Şimdi Ruh İmparatoriçesi almamın sebebi şu. Şimdi evrimli avcının yerini kapatabilen onun kadar güçlü bir kart düşününce hani aklıma belki bir anka kuşu vesaire geliyor. Evrimsiz olarak. Ama arkadaşlar Ruh İmparatoriçesi daha çok gözüme oturdu. Çünkü ya şöyle söyleyeyim, şu an dünya ilk yüzde Ruh İmparatoriçesi kullanan 6-7 kişi var sanırsam. Ve bu kadar çalışmasının sebebi çok güçlü bir kart olması. Eskiden ilk geldiğinde zaten güçlüydü. Hani sürekli güçlendirdiler ya. Ve en sonunda metayı kavurdu. Sonra bir nerf aldı. Unutuldu gibi ama aslında unutulmadı. Yani hala çok güçlü bir kart. Sadece destelerde kullanılmıyor garip bir şekilde. Çünkü 6 iksire biraz pahalı geliyor. Yani havadan vurma ihtiyacı gerektiği zaman eyvah. Şimdi mesela bak. Ben Ruh İmparatoriçesi'ni sağa doğru atacağım. Oradan hemen Okçu Kraliçeyi alacak. Mesela direkt solu da dönecek. Tamam. İskeletleri de atalım. Omega Şövalye kuleye sıçrayacak. Ana kuleyi açalım. Tertemiz. Bak adam 3 iksir harcadı oraya. Çünkü niye? İmparatoriçeye bir şey atmasa eğer yani neredeyse aynı hasar vuracaktı. Yani soldaki kadar vururdu. Ve bu da yeni gelen emoji bu arada. Yani parayla aldığınız zaman gerçi geliyor da. Evet. Şimdi hayaleti atalım. Önce onun hayaleti vursun. Tamam. Şimdi arkadan bir daha Ruh İmparatoriçesi. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Bu destelere bir şans verin. Artık büyük mücadelede mi deniyorsunuz? Normalde mi deniyorsunuz? Hemen bir alev topu atalım bu arada. Çok güzel. Balıkçı. İskeletler. Evrimli hayaleti kraliçeye doğru atmak istiyorum aslında. Bir görmek istiyorum. Ne olacak, ne edecek? Atalım bir. Özellik basmazsa. Ulan basmasaydın. Tamam. Bakalım hayaleti bir izleyelim. Of. Bir şey diyeyim ama harbi çok karizma. Ama arkadaşlar evrimli kraliyet devini gördünüz mü? Yani hiçbir şey yapamadı hayalet. İşte. Yazık. Yani spesifik olarak bazı destelerde güzel çalışacak. Bazı destelerde hiç çalışmayacak bir kart tasarlamışlar. Genel olarak ben beğendim bu arada. Yani baksana abi, havadan iniyor ve eğer siz o iki tane kartı öldüremezseniz büyük ihtimal bizi perişan eder yani. Öyle diyeyim.
Tekrardan bu arada Köstebek destesiyle bir maç atmak istiyorum. Daha sonrasında videoyu kapatırız. Hasan geldi. Türk mü acaba? <laughs> Neyse. Şimdi bol şans atalım biz de. Hayaletle başladım. Arkadaşlar ya bilmiyorum. Şu meta ne olur şimdi? 17 gün kala mı geldi? Gerçi bugün 17 Ekim abi. 17 gün kalamaz. İşte 2 hafta kala geldi. Meta'yı değiştirecek abicim bence. Yani boş bir kart değil. Şimdi top atalım. Minimal defans nasıl yapılır? Köstebeği de atmamız lazım defansa. Evrimli diyorum ya. Küçük Prens çalışacak. Çok güzel. Biniciden biraz hasar alacağız. Sağdan da hasar alacağız. Ya arkadaşlar köstebek oynuyorsanız ve rakip böyle değişik değişik başladıysa buradan dönmeniz çok normal. Sadece güzel bir savunma yapmanız ve güzel bir atak yapmanız lazım. Hayalet evrimi ile ilgili pek konuşamadık. Yani tamam video boyunca bayağı geveledim ama şöyle söyleyeyim. Güçlü be abi. İskelet ordusundan bence çok daha güçlü. Hatta iskelet ordusuna anti. Zaten anti. Anladın mı? Hani o iki tane havadan inen kart iskelet ordusunun tamamını alır. Öyle diyeyim ben size. Şimdi arkadan Küçük Prens atmayı düşünüyorum ama rakip bekledim. Rakip de zaten peygamber sabrı var. Neyse biz atalım bari. Ne kadar inatçı çıktı. Evet. Şimdi göreceğiz Anya'yı Konya'yı. Özelliği de attım. Başka elimde kart yok. Köprüden atarsa bir evrimli hayaleti görmek istiyorum. Ne yapacak? Ama bir şey diyeyim mi? Bak. Mega Şövalye ve Valkür'e karşı hiç çalışmaz abi. Oyun da bize bunu nereden gönderiyor? Bak şimdi izle. Ne oldu oğlum? Orada bir kalkan gelmedi mi? Neyse tamam. Şimdi zamanda bir kar topu atalım oduncu için. Ama ben anlamadım yani. Evrimli hayalet kuleye vuracak mı? Abi bak elemanlar güzel çalıştı ha. Yani biraz vurdular. Sonra gittiler gerçi. Hiçbir şey de yapmadılar ama neyse. Neyse neyse. O kadar para verdik. Ölmemiz lazım. Supercell bir tane daha yolla la. <laughs> Tamam. Vaktinde bir zehir. Arkadaşlar yani bu videodaki amaç neydi onu anlatalım. En iyi 3 tane desteği deniyoruz. Şu an gördüğüm en iyi 3 tane deste. Bu arada yıldırım atacağını biliyordum. Böyle bilerek şey yaptım. Rakibi heveslendirdim. Şimdi evrimli hayalet çalışacak mı? Görelim. Bak abi. Ne bu yani? Hiçbir şey yapmadı Valkür'e. Anladınız mı? Ben o yüzden en çok Pekka Köprü Spam'a karşı çalışacağını düşünüyorum. Ve Köstebek destesinde çalışacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi küçük prensimizi atalım. Bunu yapacağını biliyordum. Son kez bir köstebek ve maçımızı bitirelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.